50 yaşından sonra erkeklerde sık görülen tümörlerden bir tanesidir.
Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Önder Kara, Radyo K'de Güne Bakış programına konuk oldu. Kanserin hücrelerin kontrolsüz olarak bölünmesi olduğunu söyleyen Profesör Doktor Önder Kara, prostat kanseri hakkında bilgiler verdi.
Prostat kanseri, ilk önce kanser tanımı hücrelerin kontrolsüz bölünmesidir. Kontrolsüz bölünmesi olarak büyümesidir. Prostat kanseri de prostat hücrelerinin kontrolsüz büyümesi anlamına gelir ve herhangi bir şekilde fark edilebilir veya fark edilmeyebilir. Yaşla beraber değişik şekillerde artabilir.
Profesör Doktor Önder Kara, prostat kanserine yakalanma riskini arttıran etmenlerden bahsetti.
Yani bu tabii ki genetik etkileri mutlaka var ama mesela Kuzey Amerika ülkelerinde neden daha fazla da Doğu ülkelerinde daha az? Bu hastalar doğdu, özellikle mesela bir Çin'de doğan bir Çinli'ye örnek vermek isterim. Bu hastaların, bu kişiler bir Çinli, Çin'de doğdu. Ondan sonra Amerika'da yaşamaya başladı. Amerika'da yaşamaya başladıktan sonra bile bu Çin'de yaşasa prostat kanseri daha düşük riskte olmayı, çünkü yedikleriyle içtikleriyle. Ama Çin'e bu insanlar taşındıklarında, nesiller Çin'de yaşamaya başladıklarında, ikinci, üçüncü nesilden sonra prostat kanserleri Amerika'da yaşayanlarla hemen hemen aynı oluyor. Yani bu neyi gösteriyor bize? Sedanter hayat, fast food yaşam tarzı ve artık hani D vitamini eksikliği, güneşe maruziyetin azalması gibi etkenlerle beraber prostat kanseri hemen hemen Amerika'da doğmuş bir bireyle eşit hale geliyor. Yani bu da sadece prostat kanserinin genetik bir hastalık olmadığını, dışarıdan etkilerle de bu hastalığın artıp veya azaldığını da bize gösteriyor.
Prostat büyüme hastalığı ile prostat kanserinin aynı hastalık olmadığını aktaran Profesör Doktor Önder Kara, her prostat büyümesinin prostat kanseri olmadığını söyledi.
Her prostat büyümesi prostat kanseri anlamına gelmez. Hemen hemen tüm erkeklerde yaklaşık 40 yaşından sonra prostatta yavaş yavaş büyüme ortaya çıkar. Prostatın normal boyutu 16-28, 16-20 gram arasındadır. Ama 40 yaşından sonra bu yeterli erkeklik hormonlarının da etkisiyle büyümeye başlar ve büyümesiyle beraber de hastaların bir kısmında klinik oluşur, bir kısmında oluşmaz. Yani klinik dediğimiz sık idrara çıkma, idrarda sıkışma hissi vesaire kendine has bazı semptomları, bazı belirtileri olur. Fakat prostat kanseri tamamen farklıdır. Prostatın içerisinde büyüyen, kendi içerisinde büyüyen bir doku, bir organın içerisinde prostat kanseri bir çok küçük bir alanda büyümeye başlar ve Benim prostat hiperplazisi, yani prostatın kendi kendine büyüme hastalığının haricinde başka sıkıntılara neden olur. Yani hastalarımız prostat büyümesiyle prostat kanserini tabii ki kendileri ayırt etmekte zorlanabilir. Fakat herhangi bir şikayetlerinde mutlaka bir üroloji uzmanına başvurmaları lazım. Ve hatta bu konuşmada da tekrar tekrar söyleyeceğim. Özellikle 50 yaşından sonraki erkekler senede bir prostat spesifik antijen dediğimiz bu hastalık için aslında artık hani olmazsa olmaz tetkiklerden bir tanesi olan PSA tetkikini her sene bir kez mutlaka mutlaka yaptırması lazım.
Profesör Doktor Önder Kara, prostat kanserinden değil, geç tanıdan korkulması gerektiğinin altını çizdi.
Prostat kanserinden korkulmasına gerek yok. Prostat kanserinden korkulmasın, geç kalınmaktan korkulsun. Aslında bütün kanser hastalarında da amacımız bu ya. Erken teşhis hayat kurtarır deniyor. Özellikle son 10 yılda metastatik, yani hani ilerlemiş mesane prostat kanserinde de tedavi alternatiflerimiz bir hayli arttı. O nedenle hastalar her aşamada doktorlarına başvursunlar ve güvendikleri merkezlere, ve bunlardan bir tanesi Kocaeli Üniversitesi'dir. Mutlaka başvurabilirler. Tabii ki de diğer hastanelerde o şekilde tedavilerini, tanılarını, takiplerini uygun bir şekilde yapabilirler.